Merhabalar, bugün Lola ile beraber yeni bir kum denemesi videosu çekiyoruz. Yorumlara baktığım takdirde en çok Everclean ve Woow için bana talep gelmiş. En çok bu iki kumu kıyaslamam istenmiş. Ben de bu iki kumun arasına hiç bilmediğim Koku Zero isimli bir markayı da katayım. Üçünü beraber yarıştırayım dedim. Çünkü üçü de birbirinden farklı tipte kumlar. Everclean, Bentonit. Bu ikisi nedir bilmiyorum ama üçü de topaklanıyor. Ağırlıkları da çok farklı. Everclean biraz daha ağır. En hafif bu Koku Zero. Woow da ikinci ağır. Yani Woow bayağı yakın Everclean'e ama Koku Zero oldukça hafif. Ayrıca kutuları da birbirinden çok farklı. Şimdi Wow'a bakacak olursak, tabii Lola izin verirse, şöyle onun önüne geçireyim. Bu şekilde açılıyor ve içinden bir poşet çıkıyor. Ya bu benim için çok pratik bir kullanım olmayacak. Çünkü kutudan direkt dökmek bana daha kolay geliyor. Çünkü poşeti ayrıca döküp yeniden kutuya koymak etrafa saçılmasına yol açabilir diye düşünüyorum. Şimdi ikinci kutumuza bakacak olursak, o da aynı sistem. Kutunun içinden bir poşetle çıkıyor. Everclean buradan dökülüyor. Şurada bir gözü var, oradan dökülüyor. Şimdi hemen ilk başta koku testiyle başlıyorum. Bakalım Koku Zero ismi kadar iddialı mı koku testinde? Koku testi için sirke kullanacağım. 3 kaba da aynı miktarda kum koyup aynı miktarda sirke üstlerine enjekte edeceğim. Bir süre kapaklarını kapattıktan sonra bakalım hangisi kokuyu en iyi absorbe edecek, hep beraber göreceğiz. Lola da bizim jürimiz olacak. Evet, kumlarımız kıyaslama için hazır. Bu arada daha önce kedi kumu kıyaslama videolarında da söylediğim gibi bu üç kumu da özellikle parfümsüz, kokusuz tercih ettim. Çünkü kedilerimizin ciğerlerini korumak için kumların parfümsüz olması önemli. Şimdi öncelikle size kumların farklılığını göstermek istiyorum. Çünkü üçünün de tipi birbirinden, yapısı birbirinden farklı. Wow'a bakacak olursak kendine mahsus çok da hoş olmayan bir kokusu var diyebilirim. Görüntüsü de bu şekilde diyebilirim. Rengi bentonitten farklı, beyaz değil ve tanecikli bir yapısı var. Koku Zero'ya bakacak olursak gayet güzel bir çam kokusu var. Üzerinde yazmıyor ama çam palet gibi kokuyor. Üzerinde çok hafif olduğu yazıyor. Gerçekten de hafif. Onun görüntüsüne bakacak olursak daha iri taneli, daha boşluklu taneli gibi gözüküyor. Ve yine alışkın olduğumuz beyaz rengin dışında bir rengi var.
Everclean'e gelecek olursak çok bir koku alamıyorum. Kutuyu açtığımda yalnız hafif bir koku gelmişti. Şu anda hiçbir kokusu yok. Bu kuma yakından bakacak olursak o da yine bildiğimiz klasik bentonit mantığından farklı olarak mavi ve beyaz renklerden oluşuyor. O da yine tanecikli bir yapıya sahip. Evet, şimdi gelsin sirkeler. Enteresan bir köpürme ve kabarma oldu. Hemen kapağını kapatıyorum. Evet, geldi şimdi karar anı. Ne yaptım? Bir kedinin ortalama çiş miktarı kadar olan 20 cc sirkeyi 3 kuma da eşit olarak koydum. Ve kedilerin bu kumu kapatma hareketine benzer bir hareket olan çalkalama hareketini yaptım. Şimdi bakalım koku durumu nasıl? Şimdi Wow'da sirke kokusu yok ama kumla sirkenin karışımından oluşan farklı bir koku var. Yani sirkenin kokusunu bastırmış ama başka bir koku oluşmuş. Çok kötü bir koku değil ama hoş bir koku da değil. Enteresan. Bu arada görüldüğü üzere kapağa bile kumlar yapışmış. Bu arada ben bu kumu evde de kullandım. Lola'nın patilerinin altı çok tüylü. Lola'nın patilerine de yapıştı. Yani sadece eve taşımakla yetinmedi. Patilere yapıştı. Ne zaman yürüse böyle tıkır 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 <laughs> sesler çıkarmaya başladı. Patilerini temizlemem gerekiyor. Kumları temizlemem gerekiyor. Şimdi hemen topaklanma testine geçiyoruz. Görüldüğü üzere maalesef biraz kavanozun dibine yapışmış. Topaklanma da henüz ıslak, tamamlanmamış topaklanması. Ve şöyle göstereyim.
Dağınık bir topaklanma var. Yani kütle halinde değil, biraz dağınık bir topaklanma. Bence çok başarılı bir topaklanma performansı göstermiyor. Zaten kaşıkla dokunduğum an görüyorsunuz yayılıyor. Bir de kaşığa da yapıştı. Bu ne demek? Temizleme küreğine de yapışacak demek. Bu kumun performansını çok merak ediyorum. Evet. Yine aynı çam kokusu var. Sirke kokusu kalmamış. Yoğun bir şekilde çam kokusu var. Acaba bu kum çam palet mi diye düşünmekten de kendimi alamıyorum. Şimdi hemen tabağa dökelim. Bakalım ne olacak derken görüldüğü üzere kavanozun dibine yapışmış. Peki yapışmayanlar ne durumda? Onları da <laughs> maalesef biraz önce kirlenen kaşığımızla bakacak olursak bir kısmı kuru, bir kısmı ıslak. Yani çok bir topaklanma görmüyorum ben burada. Kutusunda da özellikle topaklaşır yazıyor. Bir topaklanma performansına henüz tanık olmadım. Bakalım testin devamında nasıl performans gösterecek. Şimdi sıra geldi son kumumuza. Hemen onu kokluyorum. Burada da sirke kokusu yok. Ama kutuyu ilk açtığımda oluşan güzel bir koku vardı. O güzel koku var. Yani sirke kokusunu bastıran güzel bir koku var ama tamamen de parfümsüz. Kokunun kaynağını çok çözemedim. Sirke kokmuyor, güzel kokuyor özetleyecek olursak. Tam tanımlayamadığım bir koku. Evet, hadi bakalım. <laughs> Kahve açar gibi, kahve çevirir gibi çevirdim. Bakalım burada durumumuz nasıl olacak? Kirli kaşıkla kontrole devam ediyorum. Şimdi yakından bakacak olursak. Burada da kavanozun dibine yapışma var. Bu ne demek oluyor? Kedinin tuvaletine de yapışacak demek oluyor. Topaklanma performansına bakacak olursak topaklanma performansı daha başarılı. Gerçekten topakları görebiliyorum ve topaklar sert. Kaşığa da yapışmıyorlar. Şimdi özellikle belirtmek istiyorum. 3 kavanozda kumlar yapıştı. Neden? Çünkü az miktar kuma çok miktar sirke koydum. Her testte bu yaşanıyor. Bu hep başıma geliyor, bildiğim bir şey. Ama sirke miktarını azaltmak istemiyorum çünkü kokudan emin olmak istiyorum. Evet, şimdi gelelim toz çıkarma ve eve dağılma testine. Evet, hazır 3 kum yan yana dizilmişken onları bir de yakından göstereceğim. Birbirlerinden ne kadar farklı olduğunu göreceksiniz böylece. Üçü de renk olarak da form olarak da birbirinden çok farklı. Şöyle üçünü aynı kare gösterecek olursam.
Ve hemen toz çıkarma testine başlıyorum. Öncelikli olarak Wow'la başlıyorum. Evet, bakalım Wow nasıl performans gösterecek. Onu bir güzel elimle sıkıştırıyorum. Sonra elimdeki kumları, tozları bu kumaşa siliyorum. Çok çok az bir tozlanma şurada oldu. Ama paketi açarken koyarken çok bir tozlanma olmamıştı. Bir de şöyle deneyelim. Evet, tozlanma oldu ve söylediğim gibi ciddi bir yapışma oldu. Yani bu hem patiye yapışacağı hem de eve yayılacağı anlamına geliyor. Hemen ikinci kuma geçiyorum. Koku Zero. Tabi bunun yapısı çok farklı olduğu için elime farklı bir his geliyor. O elime yapıştı bile. <laughs> Elime yapıştı bile. Bu parçalar ve taneler elime yapıştı. Bir de şu şekilde deneyelim. Önce yapışanları dökeyim hatta. Uuu, hepsi yapıştı. Ama bunlar büyük taneler. Yani kedinin patisine bu kocaman tanelerin yapışmayacağını düşünüyorum. Çünkü yapışsa bile büyük olduğu için düşecektir zaten. O yüzden çok kestiremiyorum. Sanki bu kumun formu farklı olduğu için farklı performans gösteriyor diye düşünüyorum. Şimdi sıra geldi son kumumuza. Onu da avuçladım. Sonra da buraya elimi sürttüm. Toz yok ama bol miktarda kum var. Şöyle aynı şekilde burada da deniyorum. Az miktarda şurada gördüğünüz gibi toz çıktı. Bu arada özellikle belirteyim, bu Everclean'in eve paticiklerle kum taşımama formüllü kumu. Sonucumuz <laughs> burada. Ve böylece etrafı kirlettik ve testlerimizin sonucuna gelmiş olduk. Bir de internetten fiyatlarını karşılaştıracağım. Sonra da bakalım çıkan tabloda kim en iyi performansı göstermiş hep beraber göreceğiz. İnternette bulduğum en ucuz fiyatlar Wow için 44,90 TL, Koku Zero için 40 TL. Everclean için şöyle bir fark var. Diğer iki kum 7 litreyken Everclean'in bulabildiğim en az miktarı 10 litreydi. Yani miktar daha fazla, 124,90 TL.
Şimdi hep beraber özet tabloya bakacak olursak, kutu dizaynı benim açımdan sadece Everclean'inki iyiydi. Diğerlerinden memnun kalmadım. Koku testinde bilmiyorum, çok emin değilim. Çünkü tamam üçünde de yoktu sirke kokusu ama Wow'un kokusu benim hoşuma gitmedi. Koku Zero ve Everclean'de bilmiyorum, kendi parfümlerime baskın çıkan başka bir koku vardı. O yüzden onları da boş bıraktım. Şimdi topaklanma Wow bayağı kötüydü. Koku Zero zaten <laughs> topaklanmadı. Sadece Everclean bu noktada başarılı oldu. Wow küreye bayağı yapıştı. Tuvalete de yapışacağını ve tabii temizlerken yine küreye yapışacağını da bir göstergesi bu. Koku Zero farklı bir performans gösterdiği için onu kategori dışı bırakıyorum. Everclean'de bir sorun yoktu. Toz çıkarmaya bakacak olursak üçü de çok benzer şekilde performans gösterdi. Onun için boş geçiyorum. Şimdi eve dağılma Wow bayağı kötü gözüküyor. Yani Koku Zero'yu anlayamadım. <laughs> Onun için ona kötü veya soru işaretledim. Everclean'de bayağı eve dağılacak gibi gözüküyordu. Fiyat performansına gelecek olursak tabii ki Everclean bayağı kötüydü. Wow ve Koku Zero birbirine çok yakındı. Şimdi eğer eksiler artıları götürürse Everclean şampiyonumuz oluyor. Çünkü 0 puan almış oluyor. <laughs> Koku Zero ve Wow bayağı başarısız bir performans gösterdi bu kedi kumu kıyaslama testimizde.
Böylece bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Umarım keyifle seyrettiniz. Umarım sizin için faydalı video oldu. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.